Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Deniz Adası'nın 11. bölümüyle karşınızdayım. Şimdi Deniz Adamıza giriyoruz. Bir hatalı mı? Neyse girelim. Ne olmuş lan buraya? Ne olmuş? Ne olmuş ya? O kadar 11. bölüme kadar gelmiştik. Ne olmuş lan buraya? Ne olmuş? Hayır ya. Şimdi. Bu ne? Ben 11. bölüm böyle mi bekliyorum? Şuradan da. Ya bu ne ya? O kadar 11'e kadar geldik. Ya sandım 30'a kadar gider bu bölüm. Bu ne? Deme bir sürü kum geliyor. Tekrar tamir de edilmez. Bu ne? Arkadaşlar. Şöyle kapatmaya çalışsak bir tamir. Böyle yok olmuyor. Burası bile gitmiş. O kadar uğraştığımız buraya yer bile gitmiş. Gitmiş. Ne? Ben buranın sonu böyle mi bekliyordum? Böyle şuradan çıkabilirsem evime çıkacağım. Ya da şeye çıkacağım. Burada ağaç evimize giriyorduk. Ama burası çok hasar almamış. Aslında burada yaşanılır da dışarı çıktığımızda Buradan şöyle çıkalım. O kadar uğraştım ya. Arkadaşlar, başlıkta da o zaman gözüktüğü gibi Deniz Adası 11. bölüm final. O kadar şey yaptım. O kadar 11. bölüme kadar geldik. Burada feda ettik Deniz Adası. O kadar macera yaşandı. Ama yine de gitti. 3 dakikalık 4 dakikalık mı ne video oldu arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.